Merhaba sevgili arkadaşlar, Hızlı Kamp'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ondalıklı ifadelerin karekökünü belirlemeyi, aynı zamanda gerçek sayıları ve rasyonel ve irrasyonel sayılar arasındaki ilişkileri hatırlayacağız beraberce. Evet, ondalıklı ifadelerin kareköküyle başlayalım. Verilen ondalıklı bir ifadenin karekökünü belirlerken verilen ondalıklı ifadeyi önce karekök içerisinde rasyonel sayı şeklinde yazıyoruz ve pay ve paydayı karekök içerisine alarak karekök dışına çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen 0 tam %81'i biz karekök dışarısına çıkartalım. 0 tam %81'i biz yazarken 81 bölü 100 şeklinde ifade ettiğimizde bu ifadeyi kök 81 bölü kök 100 olacak şekilde ayırabiliriz. Kök 81 kök dışına 9 diye, kök 100 ise kök dışına 10 diye çıkar değerli arkadaşlar. Bize verilen bu 9 bölü 10 ifadesini ise 10'da 9 şeklinde yazdığımızda 0,9 şeklinde yazmamız gerekiyor. Devam edelim. 0 tam %4 ifadesini karekök dışına çıkartalım. Karekök içerisinde 4 bölü 100 şeklinde rasyonel hale çevirdikten sonra 4 kök dışına 2 şeklinde, 100 ise 10 şeklinde dışarıya çıktıktan sonra 0 tam 10'da 2 şeklinde yazıyoruz. 1 tam %44 ise nedir? 144 bölü 100 olarak yazılır değerli arkadaşlar. 144 kök dışına 12, 100 ise 10 diye çıkmış olacak. 12 bölü 10 kesrimizi biz elde ettik. Bu ise 1 tam 10'da 2 şeklinde yazılabilir arkadaşlar. 1 tam %96'yı şimdi kök dışına çıkartalım. 196 bölü 100 demektir. 196 kimin karesi arkadaşlar? 14'ün. O yüzden kök dışarısına 196 14 diye çıkmış olacak. 100 ise 10 diye dışarıya çıktığında elde edeceğimiz ondalıklı ifademiz bizim nedir? 1 tam 10'da 4 olmuş olacak. Aşağıda verilen karesel bölgelerin içine alanları yazılmıştır. Buna göre bu karesel bölgelerin çevre uzunluklarını hesaplayınız diyor bize arkadaşlar. Bir karenin çevre uzunluğunu hesaplayabilmek için tabii ki kenar uzunluğunu bilmemiz gerekiyor. Kenar uzunluğunu nasıl bulacağız peki? Alanından faydalanarak bulmamız gerekiyor. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bir kenar uzunluğuna ben A birim diyorum. Karenin bir kenar uzunluğu A olduğuna göre alanını biz nasıl hesaplarız tabii ki? A kareden. A kare neye eşit? 0 tam %16'ya.
Burada bir kenar uzunluğunu bulabilmek için tabii ki eşitliğin her iki tarafının karekökünü almak gerekir. A kare kök dışına A diye çıkacak. 0 tam %16 ise ben kök içinde öncelikle 16 bölü 100 diye yazıyorum arkadaşlar. Burada 16 4'ün karesi olmuş olduğu için karekök dışarısına 4 şeklinde, 100 ise 10'un karesi olmuş olduğu için 10 şeklinde kök dışına çıkıyor. 4 bölü 10 kesrimi ben ondalıklı sayıya çevirirsem 0 tam 10'da 4 birim bulmuş olacağım. Demek ki karemizin bir kenar uzunluğu 0 tam 10'da 4 birim olmuş oldu arkadaşlar. Daha sonra bizden karenin çevre uzunluğunu hesaplamamızı istediği için çevre uzunluğu 4 kenarının toplanmasıyla bulunacağından dolayı ne yapıyorum? 4 çarpı 0 tam 10'da 4 yazıyorum. 4 çarpı 0 tam 10'da 4 yaptığımda ulaşacağım değer 1 tam 10'da 6 birim olmuş olacak arkadaşlar. Gelelim ikinci karemizin çevre uzunluğunu hesaplamaya. Alanının 0 tam 10.000'de 25 birim kare olduğunu söylemiş. Yine aynı şekilde bu bize verilen şekil bir kare olmuş olduğu için alanı yani a kare neye eşittir? 0 tam 10.000'de 25 birim kareye. Eşitliğin yine her iki tarafını karekök içerisine aldığımda bizim a sayımız ne çıkacak? Kök içerisinde 25 bölü 10.000 olacak arkadaşlar. 25 kök dışarısına 5 diye, 10.000 ise kök dışına 100 diye çıkmış olacak. O zaman karenin bir kenar uzunluğunu ben 0 tam %5 birim buluyorum arkadaşlar. Çevre uzunluğunu hesaplayacağım için karenin de 4 kenarı olduğundan dolayı 0 tam %5'i 4 ile çarpıyorum. 4 ile 0 tam %5'i çarptığımda ulaşacağım sonuç ise 0 tam %20 birim olmalıdır. Aslında bunu 0 tam 10'da 2 şeklinde de yazabiliriz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bize verilen bu işlemlerin sonuçlarını bulacağız. Şimdi 0 tam %49 nedir? 49 bölü 100 olarak yazıyoruz kök içerisinde. 0 tam %81 ise 81 bölü 100 şeklinde. 1 tam %21 ise 121 bölü 100 şeklinde yazdım arkadaşlar. 49 bölü 100 artık çok uzatmayacağım. 7 bölü 10 şeklinde. 81 bölü 100 9 bölü 10, 121 bölü 100 ise 11 bölü 10 şeklinde kök dışarısına çıkar. Buradan işlemin sonucunu bulursam paydalarımız eşit dikkat ederseniz. O yüzden paylarımızın kendi arasında işlemlerini yapabilirim. 7 ile 9'u topluyorum 16, 11 çıkartıyorum 5 bulmuş oluyorum. İşlemimizin sonucu 5 bölü 10'dur. Fakat işlemin sonucu sadeleşebilen bir rasyonel sayı olmuş olduğu için en sade halini bulduğumuzda her iki ifadeyi 5'e bölersek 1 bölü 2 sonucuna ulaşmış oluruz.
Eğer şıklarda 1 bölü 2 yok ise bunu ondalıklı sayı olarak yazarsak 0 tam 10'da 5 şeklinde de yazabilmeliyiz arkadaşlar. Gelelim diğer bir sorumuza. 1 tam %69'u nasıl olarak yazıyoruz? Öncelikle rasyonel halde kök içerisinde yazıyoruz. 169 bölü 100. 0 tam %64'ü ise 64 bölü 100 şeklinde. 0 tam %25'i ise 25 bölü 100 şeklinde kök içerisinde yazıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz işlemimize. 169 bölü 100 13 bölü 10 şeklinde. 64 bölü 100 ise 8 bölü 10 şeklinde kök dışarısına çıkacak. 25 bölü 100 ise 5 bölü 10 şeklinde yazıyorum arkadaşlar. 13 bölü 10'dan 8 bölü 10'u çıkartırsam 5 bölü 10 elde ediyorum. 5 bölü 10'u ise 5 bölü 10'a bölüyoruz. 5 bölü 10'u 5 bölü 10'a bölersek ulaşacağımız sonuç 1 olmuş olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. 3 tam %24'ü 0 tam %36'ya böleceğiz. Öncelikle yine bize verilen ondalıklı sayıyı rasyonel hale çeviriyoruz. 324 bölü 100 şeklinde yazıyorum. 0 tam %36 ise 36 bölü 100 şeklinde yazıyorum. 324 bölü 100 18 bölü 10 şeklinde, 36 bölü 100 ise 6 bölü 10 şeklinde kök dışarısına çıkar arkadaşlar. Burada şimdi ne yapıyoruz artık? Rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ise nedir? Ters çevrilip çarpılır. Hemen bu kuralı uygularsak 18 bölü 10 çarpı 10 bölü 6 yazıyorum. Onlar sadeleşmiş oldu. 18 ile de 6'yı sadeleştirirsem işlemimin sonucu 3 çıkmış olacak değerli arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. 0 tam 10'da 1 ile 0 tam 10'a 9'u karekök içerisinde çarpmasının sonucunu bulacağım. Şimdi bu işlemi ben size iki farklı yoldan çözeceğim arkadaşlar. Bakın öncelikle kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemleri yaparken ne demiştik? Farklı kökleri biz çarpma veya bölme yaparken aynı kök içerisinde yazabiliriz demiştik. Bu kuralı uygulayabilirim. Verilen 0 tam 10'da 1 çarpı 0 tam 10'a 9'u aynı kök içerisinde yazıyorum. Onları da öncelikle rasyonel sayıya çeviriyorum. 1 bölü 10 çarpı 9 bölü 10 şeklinde yazıyorum. Rasyonel sayılarda çarpma yaparken payla pay, paydayla payda çarpılıyordu biliyorsunuz. 9 bölü 100 elde ediyorum. Şimdi ise 9 kök dışına 3, 100 ise 10 diye çıkmış olacak. Ulaşacağım değer ise 0 tam 10'da 3 olmuş olacaklar. Peki ikinci yoldan nasıl yapacağız? İkinci yolda ise şu şekilde yapacağız. Yine aynı bize verilen bu ifadeleri karekök içerisinde rasyonel hale çevirerek yapıyorum. 1 bölü 10 yazıyorum çarpı 9 bölü 10 yazıyorum kök içerisinde. 1 bölü 10'da 1 kök dışına çıkabilir 1 diye. 10 ise kök dışına çıkamaz, yani kök 10 şeklinde yazıyorum.
9 kök dışına 3 diye çıkarken yine 10 kök dışına çıkamadığı için kök 10 şeklinde bu işlemimizi yazdık. Şimdi yine rasyonel sayılarda çarpma işlemi yapacağız. Pay ile pay, payda ile payda çarpılıyor yine bildiğimiz gibi. 1 ile 3'ü çarparsam 3 elde ediyorum. Kök 10 ile kök 10'u çarpacağım. Kök 10 ile kök 10'u çarparsam daha önce söylemiştik ama yine de bir hatırlatma yapalım. Kök 100 şeklinde yazıyorum ve ulaşacağım değer ne olmuş olacak? Yine 3 bölü 10 ve 0 tam 10'da 3 olmuş olacak. Hatırlarsanız aynı kök içerisinde bulunan sayıları biz çarptığımızda sonucumuz kök içindeki ifadeye eşit olmuş oluyordu. Bunu da hatırlamış olalım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ise gerçek sayıları hatırlayacağız. Tabii ki gerçek sayıları geçmeden önce hatırlamamız gereken sayılarımız var bizim. Nedir? Doğal sayılar. Bu ise N harfiyle gösteriliyor. Bakın arkadaşlar, bunların sembolleriyle gösterimini unutmuyoruz. Doğal sayılar tabii ki bildiğimiz gibi sıfırdan başlar. 1, 2, 3 şeklinde ne yapıyor? İlerlemiş oluyor. Tam sayılar ise Z harfiyle gösterilir. Biz tam sayıları aslında negatif tam sayılar ve pozitif tam sayılar diye iki kısma ayırıyoruz ama bir de burada sıfır sayımız var. 0 negatif ya da pozitif bir tam sayı değildir ama tam sayıdır. Bunu da unutmuyoruz. Gelelim rasyonel sayılara. Rasyonel sayılar ise Q ile gösterilir. Rasyonel sayı ne demektir? Bir sayının A bölü B şeklinde yazılmasıdır. Buradaki A ve B sayılarının ne olması gerekiyor peki? Birer tam sayı olması gerekiyor. Ama dikkat etmemiz gereken bir husus var. O da nedir? B yani paydamız kesinlikle 0 olmaması gerekiyor. Eğer paydamız 0 olursa o zaman rasyonel sayı ne olmuş olacak? Tanımsız olmuş olacak arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. En çok dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi. Size bir hatırlatma yapacağım burada. Öğrencilerin en çok karıştırmış olduğu bir nokta burası. Örneğin 0'ı 3'e bölüyorum bakın. Bir de 3'ü 0'a bölmeye çalışacağım. Şimdi 0'ı 3'e bölersem 0'ın içinde 3 kaç kere var? Tabii ki 0. O yüzden işlemimin sonucu nedir? 0 olmuş olacak. Ama 3'ün içinde 0 var mıdır? Hayır, yok. O yüzden nedir, ne diyoruz biz? Paydası 0 olan bir ifadenin kendisi nedir? Tanımsızdır arkadaşlar. Evet. Aslında burada dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. O da ne? Dikkat edersek 0, 2 ve eksi 3. 0, 2 sayıları hem doğal sayı aynı zamanda nedir? Tam sayıdır. Ama bunların altına ben bu şekilde gizli bir 1 yazdığımda yine ne olmuş oluyor? Bir rasyonel sayı sınıfına girmiş oluyor. Örneğin eksi 3 sayısının altına da ben gizli bir şekilde 1 yazarsam yine rasyonel sayı sınıfına girmiş oluyor. Demek ki ne diyoruz? O zaman her doğal sayı aslında bir tam sayıdır.
Veya her doğal sayı aslında birer rasyonel sayıdır. Veya her tam sayı aynı zamanda bir yine nedir? Rasyonel sayıdır şeklinde ifade edebiliriz. Peki bunlardan hariç rasyonel sayılara örnek olarak ne verebiliriz biz? Tabii ki 5 bölü 3, eksi 1 bölü 2, 1 tam 3 bölü 8 şeklinde yazdığımız ifadelerde nedir? Birer rasyonel sayıdır. Aynı zamanda rasyonel sayılar için biz ondalıklı ifadeler ve devirli ondalıklı ifadeleri de A bölü B şeklinde yazabildiğimiz için birer rasyonel sayı olarak ifade edebiliriz. Devam edelim. Şimdi ise gelelim devirli ondalıklı sayılar arkadaşlar. Devirli ondalıklı sayıları biz nasıl rasyonel sayıya çeviriyoruz onu göstereceğim size. Küçük bir kuralı var aslında burada. A bölü B şeklinde, yani rasyonel sayı şeklinde göstermek istiyorsak biz devirli ondalıklı sayıları faydalanacağımız kural şu şekilde olmalı. Öncelikle ne yazıyoruz? Sayının tamamı diyoruz. Yani virgül yokmuş gibi sayının tamamını yazıyoruz. Sayının tamamından ben ne yapacağım? Devretmeyen kısmı çıkaracağım. Devretmeyen kısım peki ne demek? Eğer sayının üstünde bir çizgi varsa o devreden demektir. Üstünde çizgi olmayan sayılar ise devretmeyen olmuş oluyor. Daha sonra burası önemli. Payda kısmına ne yazıyorum? Payda kısmına ise bakın öncelikle virgülden sonra yazıyorum. Yani virgülün sağ tarafına kalan virgülden sonra devreden kadar ne yazacağım? Devreden basamak sayısı kadar 9. Aynı zamanda devretmeyen basamak sayısı kadar da 0 ekleyerek bize verilen bir devirli ondalıklı sayıyı rasyonel hale çeviriyoruz. Daha kolay bir şekilde anlayabilmek için size bir örnek yazacağım burada. Örneğin 0 tam onda 4 diyorum. 4'ün üstüne bir çizgi olmuş olsun. Bu ne demek? Aslında 0 tam onda 4 sayısında 4 devirli bir sayı demek. Yani 0,444 bu şekilde sonsuza kadar ilerliyor demek. Biz bu basamakların hepsini yazmak için ne yapıyoruz? Sadece 4'ün üstüne bir çizgi koyuyoruz ve bu sayının devreden bir sayı olduğunu anlıyoruz. Peki biz bunu nasıl ondalıklı sayı, nasıl rasyonel sayıya çevireceğiz? Sayının tamamı diyoruz. Sayının tamamı nedir? 0,4 yani 4 demek. 4'ü yazıyorum bakın. Eksi diyorum devretmeyen kısım. Kim devretmemiş burada? 0. 4 eksi 0 yazdım. Bölü. Virgülden sonra diyorum. Bakın isterseniz virgülden sonra dediği için virgülden önceki kısmı ben parmağımı kapatabilirim. Virgülden sonra devretmeyen basamak kadar 9 diyoruz. Kaç tane devretmeyen sayımız var? Bir tane. O zaman bir tane 9 koyuyorum buraya. Peki virgülden sonra devretmeyen sayı var mı? Hayır, yok. O zaman 0 tam onda 4'te devreden bir sayı olmuş olduğu için bunu rasyonel sayıya çevirdiğimizde ulaşacağımız değer 4 bölü 9 olmuş olacak. Başka bir örnek daha verelim isterseniz. Diyelim ki 1 tam %25 sayısında 5 devreden bir sayı olmuş olsun. Bunu biz rasyonel sayıya çevirelim.
Ne yapıyoruz? Öncelikle sayının tamamı. Nedir sayının tamamı? 125. Peki devretmeyen kısmı bulacağım. Devretmeyen kısmı bulmak için ne yapabiliriz? Devreden kısmın üstünü kapatabiliriz parmağımızla. Ne kaldı? 1,2. Yani sayının tamamını biz burada virgül yokmuş gibi alıyorduk hatırlarsınız ilk söylediğimizde. Ne yazıyorum o zaman? 12 yazıyorum. 125 eksi 12 yazdım. Bölü. Tekrar ne yapıyorum? Virgülden sonra diyoruz. Virgülden sonra için virgülden önceki kısmı kapatıyorum parmağımla. Virgülden sonra devreden basamak kadar diyor. Kaç tane sayı devretmiş? Bakın bir tane. O zaman bir tane 9 yazıyorum. Peki devretmeyen sayı var mı? Evet var. Kaç tane? Bir tane. O zaman onun yerinde bir tane 0 yazıyorum. İşlemimin sonucunu bulurken 125'ten 12'yi çıkartıyorum. 113 diyorum. Bölü 90 yazıyorum. Ulaştığımız bu kesir bizim sadeleşebilen bir rasyonel sayı mı? Hayır. O zaman bu şekilde kalmış olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın devirli bir ondalıklı sayıyı biz ne yapıyoruz? Rasyonel sayı haline çevirebiliyoruz. Demek ki devirli ondalıklı sayılar o zaman rasyonel sayı sınıfına girmiş olacak. Evet, gelelim irrasyonel sayılara. Burada bakın başına ne var? İr var. Yani ne demektir bu? Rasyonel olmayan anlamı taşıyor bu. Peki bir sayının rasyonel olmaması için nasıl bir ifade olması gerekiyor? Öncelikle kök içerisinde olması gerekiyor. Kök içerisindeki olan sayı eğer bir tam kare değil ise, dolayısıyla kök dışına tam olarak çıkamayacağından dolayı nedir bu? İrrasyonel bir sayıdır. İrrasyonel sayıları bakın incelemeye devam edelim. Örneğin kök 2 sayısına bakıyoruz. Kökün içindeki 2 bir tam kare değil. Ama ben yine bunu yaklaşık olarak değerlerini buluyorduk hatırlarsak. Bu işlemi sürekli devam ettirdiğimizde bakın ne olarak çıkıyor? 1,41, 42, 13, 56. Burada bakın sayıların bir sonraki basamakta hangisinin gelebileceğini ne yapamıyoruz? Tahmin edemiyoruz. Tahmin edemiyorsak o zaman yine nedir burada? İrrasyonel bir sayı sınıfı vardır. Yine kök 5'e bakarsak bakın nasıl ilerliyor? 2,2, 3, 6, 0, 6, 7, 9, 7. Mesela yine aynı şekilde bir sonraki basamakta hangi sayının gelebileceğini tahmin edemiyoruz. Ama devirli ondalıklı sayılarda ise bir sonraki basamakta hangi sayının gelebileceğini tahmin edebiliyoruz değil mi? O yüzden devirli ondalıklı sayılar nedir? Rasyonel sayıdır. Bu şekilde bize verilen sayı sınıfları ise irrasyoneldir. Demek ki kareköklü ifadelerde karekök dışına çıkamayan, karekök dışına tam olarak çıkamayan nedir? Sayılarımız irrasyonel sayı sınıfıdır. Bir de En çok karşılaşacağınız bir irrasyonel sayı var. O da nedir? Pi sayısı bakın. Pi sayısı 3,14, 15, 92, 65 şeklinde yine bir sonraki basamakta hangi sayının gelebileceğini tahmin edemediğim bir sayı olmuş olduğu için irrasyonel sayı sınıfına girmiş oluyor arkadaşlar. Bu sebeple ne diyoruz? Pi sayısı da bir irrasyonel sayı demektir arkadaşlar. İsterseniz buralara birkaç tane örnek yazalım. Buradaki verilen tabloyu, ama tablomuzu önce bir kısaca bir anlamaya çalışalım. Bakın burada iç kısma ne demiş? Doğal sayılar sınıfı demiş. Sonra bu doğal sayılar sınıfının içerisine alan bir tam sayılar sınıfı yazmış. Ne demiştik az önce? Tüm doğal sayılar aynı zamanda birer tam sayıdır. Daha sonra hem tam sayıları hem de doğal sayıların tamamını içerisine alan ne verilmiş bize? Bir rasyonel sayı sınıfı. Demek ki rasyonel sayılar aynı zamanda nedir? Tam sayıları ve doğal sayıları da içerisine alan daha geniş bir sayı kümesidir. Bu sebeple hem doğal sayılar hem de tam sayılar birer rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayılar ise bunlardan tamamen ayrı tutuyoruz. O zaman ne diyoruz? Demek ki rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların ortak hiçbir bağı yok. Zaten rasyonel olmayan sayıları biz irrasyonel sayı demiş oluyorduk. Buradaki sayı sınıfının hepsine de biz ne adını veriyoruz? Gerçek sayılar adını vermiş oluyoruz. Yani hem doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı veya irrasyonel sayıların hepsi nedir birer? Gerçek sayıdır arkadaşlar. İsterseniz buralara birkaç tane örnek yazalım. Örneğin doğal sayılar sınıfının içerisine 3 yazabilirim mesela. 3 aynı zamanda bir tam sayıdır. Aynı zamanda bir nedir? Rasyonel sayıdır. Burada ise tam sayılar sınıfına örneğin ne yazabilirim? Eksi 2 yazabilirim mesela. Peki rasyonel sayılar sınıfına yazalım. Burada rasyonel sayılar sınıfına örneğin mesela buraya eksi 5 yazabilir miyim? Hayır, yazmamalıyım. Neden? Çünkü eksi 5 o zaman sanki sadece rasyonel sayı sınıfının kümesindeymiş gibi anlaşılır. O yüzden eksi 5'i mesela nereye yazmalıyım? Tam sayılar kümesinin içerisinde yer alan bir yere yazmalıyım. Eksi 5 sayım. O yüzden buraya ne yazıyorum daha çok? Kesirli ifadeleri yazıyorum. Mesela örnek olarak ne verebiliriz? 3 bölü 5'i verebiliriz. Ya da eksi 8 bölü 5'i verebiliriz mesela. Buralara başka ne verebiliriz? Ondalıklı sayı örneğin 0,2 diyebiliriz. Veya devirli ondalıklı sayı diyebiliriz. 3,2 mesela 2 devreden olmuş olsun. Burayı ise irrasyonel sayı sınıfımıza ise verebileceğimiz örneklerimiz ne olabilir? Hemen pi yazıyoruz. En çok karşılaşacağımız irrasyonel bir sayı. Başka ne verebiliriz? Örneğin kök 7 diyebiliriz. Bakın kök 7 tam olarak kök dışına çıkabilen bir sayı değildir. Örneğin kök 12 diyebiliriz. Başka ne diyebiliriz? Burada bir sonraki basamakta hangi sayının gelebileceğini tahmin edemediğimiz bir sayı yazabiliriz. 3,2, 5, 0, 7, 6 bu şekilde de ne yapabiliriz? Bakın irrasyonel sayılara örnekler verebiliriz arkadaşlar. Evet.
Şimdi ise burada bize verilen sayılardan hangileri rasyonel ise onları daire içerisine alacağız. 5 sayısı nedir? Rasyonel sayıdır, aynı zamanda doğal sayıdır, aynı zamanda tam sayıdır. Kök 9, 9 kök dışına çıkabilen bir sayıdır. Çünkü 3'ün karesidir. O zaman bunun eşiti nedir? 3'tür. O zaman 3 sayısı da bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Gelelim 1 bölü 3'e. 1 bölü 3 tabii ki bir rasyonel sayıdır. Kök 7, 7 kök dışına tam olarak çıkamadığı için rasyonel değildir, irrasyoneldir. 0 tabii ki bir rasyonel sayıdır. 2 tam %57 ondalıklı bir sayı. Ondalıklı sayılar da rasyonel sayıydı hatırlarsak. O yüzden 2 tam 10, %57'yi de yuvarlak içerisine alıyoruz. Kök 20 bir sayının karesi değil aslında 20. Bazen arkadaşlar karıştırıyorlar. Örneğin 20 4 çarpı 5 demektir. Yani 2 kök 5 şeklinde dışarıya çıkıyor. Evet ama burada kök 5 var. Kök 5 ifadesi nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Bu sebeple kök 20 sayısı ne olmuş olacak? Bir irrasyonel sayı sınıfında olacak. Yine pi sayısı da irrasyoneldir. 0 tam onda 4'te 4 devreden bakın devirli bir ondalıklı sayı. Ne demiştik? Devirli ondalıklı sayılarda bir rasyonel sayı sınıfında bulunuyordu. Burada ise bakın ne yazmış? Bir sonraki basamakta hangi sayının gelebildiğini tahmin edebildiğim bir durum var mı burada? Hayır yok. Demek ki irrasyonel bir sayı. Yine devirli bir ondalık sayımız var. Rasyonel sayıdır. Kök 1. 1'in karesi olmuş olduğu için bir kök dışına 1 diye çıktığı için rasyonel sayı olmuş olacak. 22 bölü 7 ifadesine bakıyoruz. Nedir? Yine bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. 4 kök 25 var. 25 bakın burada kök dışına çıkabiliyor. 4 çarpı 5 şeklinde ve 20 sonucuna eşit oluyor. Dolayısıyla 4 kök 25 de bir rasyonel sayıdır. Gelelim 3,14'e. Burada bakın öğrenciler şaşırıyorlar. 3,14 genelde bize sorularda pi eşittir 3,14 şeklinde veriyor ama bunu pi olarak hatırlıyorlar ama pi'nin gerçek değeri 3,14 değil. Daha da ilerleyen bir sayı grubu var burada. O yüzden 3,14 nedir? Yine bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bize burada bir tablo vermiş. Bu tabloda ise verilen sayıları doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı, irrasyonel sayı ve gerçek sayı olarak ne yapacağız? İsimlendireceğiz. Bakın öncelikle şunu söyleyelim. Buradaki bulunan bütün sayıların hepsi nedir? Gerçek sayıdır. Hemen hepsine birer tane tik koyuyorum arkadaşlar. Devam edelim. Gelelim ilk A sorumuzdan başlayalım. Kök 36 demiş. 36 nedir? Kök dışına 6 diye çıkmaktadır. O zaman doğal sayıdır. Aynı zamanda tam sayıdır. Tabii ki her doğal sayı ve tam sayı aynı zamanda rasyonel sayı olmuş olduğu için kök 36 da rasyonel sayı sınıfına girer. 0 tam onda 2'de 2 devrediyor. Nedir? Sadece rasyonel sayıdır. Pi sayısı nedir arkadaşlar? İrrasyonel sayıdır. 0 doğal sayıdır, tam sayıdır ve rasyonel sayıdır. Kök 15 kök dışına tam olarak çıkamadığından dolayı irrasyonel sayıdır. Gelelim Eksi kök 225'e 225 15'in karesidir. O yüzden işlemin sonucu ne olacak? Eksi 15 olmuş olacak. Eksi 15 nedir? Tam sayıdır ve aynı zamanda rasyonel sayıdır. Eksi 1 bölü 2 rasyonel sayıdır arkadaşlar. Kök 32 bölü kök 2, her ikisi kök içerisinde olduğu için 32'yi 2'ye bölersem kök 16 elde edeceğim. Kök 16 da 4 olmuş oluyor. 4 sayısı ise doğal sayı, tam sayı ve rasyonel sayı olmuş olacak. Yine 4,5072 yine nedir arkadaşlar? Bir sonraki basamakta hangi sayının veya hangi rakamın gelebileceğini tahmin edemediğim için irrasyonel bir sayı olacak. 6 tam %48'de 48 devreden bir sayı. Yani devirli bir ondalıklı sayı var. Devirli ondalıklı sayılarda neydi? Rasyonel sayıydı ve yine unutmuyoruz. Buradaki verilen sayıların hepsi ne olmuş olacak arkadaşlar? Gerçek sayı olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere kısaca ondalıklı sayıların karekökünü ve aynı zamanda gerçek sayıları hatırlatmış olduk. Bir sonraki videomuzda bu konuyla alakalı yeni nesil soru içeren soru çözümleri yapacağız. Hız Yayınları'nın YouTube kanalına abone olmayı, aynı zamanda videolarımızı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hız Yayınları.